Evet arkadaşlar, ben geldim. Yeniden göstereceğim. Yeniden göstereyim diyorum. Delta modunda yeni bir güncelleme oldu, size haber edeceğim. Aslında videonun konusu bu değil. Yeni bir tane sürümü çıktı. Biraz sizi sinirlendirebilir. İlk başta bir tane key istiyor. Chrome'a gidip yapıştırıyorsunuz. URL veriyor size. Sonra geri dönüyorsunuz. Hiçbir şey çıkmıyor. Çok saçma. Ben 2 dakika şunu kapatacağım. Çünkü sayfa açılmadığı için bunu açmıştım. Sayfa yüklenip kaldığı için. Açılmadığı için değil. Bu arada bunu da yükleyin yani, bu güzel bir şey. Yemediniz yani, videomuz bu kadar değil. Bugün size kill aura scriptini göstereceğim. Evet. Gelecek. Gördüğünüz gibi. Bu yeni bir tane oluyor. Bakın. Bunun böyle olmaması lazım. O yüzden böyle yanınızda pano göstermesi lazım bu. Şu olacak. Sağda. Ben öyle kaydettim buraya. Şunu bir silelim. Bakın, geliyor. Ama birazdan dead olacaklar, yani ölecek. Hazırsanız. Bu gösterdiğim setting local range yazan şey kill auramız. Yani böyle yapar böyle insanların hepsini öldürmek istiyorsanız yani istediğiniz range'yi yapabilirsiniz. Ben 100 bin range yapıyorum. Evet, 100 bin range. Şimdi arkadaşlar, bunu yaptığınızda bütün gösteremedim. Bu çok sinirlendirici. Eğer yenilirse, Roblox yenilenirse kötü olur yani sizin için. Şimdi biraz bekle. Bir saat. Şöyle yapalım.
Şurasını 100.000 yapalım. Hazırsanız gösteriyorum. Upsi, zıpladım. Bakın. Göstereceğim gibi. Eğer bunu aldığımızda herkese bakarsanız görün ne oluyor. Boom. Lan. Herhalde çok fazla yapamıyormuşuz. 100.000 yaparsak oyun çöküyor. En iyisi tekrar göstereceğim. Bir saat uğraşıyorum. Göstermeden çok daha fazla merak ediyorsanız şöyle yapacağım. Çünkü bu benim başka video konusu. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdi gösterelim. Bir saat oluyor arkadaşlar. Bir saat bekledik. Clear yap şunu ya. Biraz sinir bozucu olabilir bir şeyler. Hoppa. Şöyle. Bir yapın siz o zaman. Ben de bir yaptım. Exit dedik. Ya yeter ama. Arkadaşlar, herhalde olmayacak. Execute çalışmıyor. Size herhalde sanırım gösteremeyeceğim. Bir tane daha deneyelim. Eğer olmazsa yani artık. Tekrar deneyelim. Çünkü bunun olması lazım. Eğer olmazsa artık maalesef. Al. Killaura sanırım olmuyor arkadaşlar. Üzgünüm olmadığı için. Tıkladığımda çalışmıyor maalesef. Hatta normal olarak yapayım. Ah, oldu. Bakın size göstereceğim.
Bakın. Bekleyelim. Ya da gidelim yanına direkt. Bakın, iyi izleyin. Herhalde sanırım söylesim ama herhalde değdiğinde oyunu çökertiyor. Aa! Bir şeyler sanırım yanlış gidiyor. Bir dakikalığına tekrar geleyim. Oyunu çökertiyor. Herhalde arkadaşlar gösteremeyeceğim, kayıt varken belki de oluyordu. Bilmiyorum ama hadi görüşürüz. Eğer bir günlüğüne çalışırsa size gösteririm.